Arkadaşlar, üçüncü dersimizle uyanan Avrupa Tükenen Osmanlı konusuna devam ediyoruz. Bu dersimizde Islahat Fermanı'na geçiş yapacağız. Şimdi Islahat Fermanı 1856 yılında Avrupalı devletlerin baskısı altında yayınlanan bir fermandır. Bu fermanla gayrimüslim halka ayrıyetten fazladan haklar verildi. Şimdi Tanzimat'la bazı haklar verilmişti. Peki ıslahatın farkı ne? Islahatla bu haklar daha da arttırıldı aslında. Islahatın farkı bu. Bu fazladan haklar nelermiş? Bunlara bir bakalım. Şimdi ıslahat fermanı ile tüm din, mezheplerin törenleri serbest bırakıldı. Din, mezhep değiştirme konusunda herhangi bir zorlama yasaklandı. Osmanlı uyruğunda olan herkesin milliyet farkı gözetmeksizin devlet memurluğu kabul edeceği hükmü getiriliyor. Ve ırk, mezhep, dil farklılıktan ortaya çıkan küçültücü ifadelerin kullanılması yasaklandı. Mesela neydi bu? Osmanlı'da ne vardı? Bir Müslüman, bir de gayrimüslim. Gayrimüslim neydi? Müslüman olmayan. Burada ne var? Küçültücü, ayırıcı bir ifade var. Böyle ifadeler bu ıslahat fermanıyla kaldırıldı. Azınlıklara devlet memurluğu hakkı verildi. Ve bu ıslahat fermanı 1856'da Sultan Abdülmecit döneminde ilan edildi. Islahat fermanı da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi geçelim meşrutiyete. Şimdi meşrutiyet, birinci meşrutiyet ve ikinci meşrutiyet olmak üzere iki tane var. Şimdi meşrutiyet ne demek? Önce size onu söyleyeyim. Meşrutiyet, padişahın yanında meclis ve anayasanın da olması. Şimdi bir padişahımız vardı değil mi Osmanlı'da? Bunun yanında meclis ve anayasada olursa biz buna meşrutiyet diyoruz. Şimdi gelelim birinci meşrutiyete. Birinci meşrutiyet, Jön Türklerin baskısıyla 2. Abdülhamit zamanında ilan edilir. Bu Jön Türkler böyle aydın genç kesim. Gitmiş Avrupa görmüş. Bu genç kesimin baskısıyla ilan edilen birinci meşrutiyet. İkinci meşrutiyette 1889 yılında İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin, bu da ordu içinde etkili bir grup, ilan ettiği, bunların baskısıyla ilan edilen ikinci meşrutiyet. Bu da 2. Abdülhamit zamanında oldu. Şimdi birinci meşrutiyette Padişah II. Abdülhamit Rus Osmanlı Savaşı'nı bahane ederek meclisi kapattı. Aslında neden kapattı meclisi? Çünkü azınlıkların bu ayrımcı faaliyetleri vardı mecliste. Ama II. Abdülhamit Osmanlı-Rus Savaşı'nı bahane ederek meclis kapattı. İkinci Meşrutiyet'te ise meclis yeniden açıldı, seçimler yeniden yapıldı ve İttihat ve Terakki o seçimleri kazanarak hükümetini kurdu. Şimdi meşrutiyetin ilanı ile Türklerin ilk anayasası olan Kanuni Esası yürürlüğe girdi. Demek ki ilk anayasa neymiş? Kanuni Esası. İlk defa seçimler yapılarak halk Mebusan Meclisi'ne girdi. Halkın girdiği meclis Mebusan Meclisi ve anayasal düzene geçilmiş oldu. Ne ile? Meşrutiyetle. Şimdi bununla alakalı bir tane soru çözelim. Şöyle. Ne demiş? Birinci meşrutiyetin ilanı ile ilgili verilen bilgilere göre hangisi söylenemez? Şimdi bakalım yukarıda ne bilgisi var. İkinci Abdülhamit'in 1876 yılında meşrutiyeti ilan etmesiyle Türk tarihinin ilk anayasası olan Kanuni Esası yürürlüğe girdi. Bu anayasa doğrultusunda halk kısıtlı da olsa ilk defa seçme seçilme hakkı elde ederek yönetime katıldı. Ülke genelinde seçimler yapılarak Mebusan Meclisi açıldı. Bu mecliste Müslümanların yanı sıra azınlık vekillerin temsil edilmesi sağlanarak ülke bütünlüğü korunmaya çalışıldı. İkinci Abdülhamit meclis çalışmaları esnasında vekiller arasındaki uzlaşmazlıkları görmüş, Osmanlı-Rus Savaşı'nı bahane ederek Mebusan Meclisi'ni kapatıp anayasayı rafa kaldırmıştır. Şimdi hangisi söylenemez diyor, ona bakacağız. Mebusan Meclisi'nin kapatılma gerekçesi Osmanlı-Rus Savaşı'dır. Evet, yukarıda da söylüyor. Gerekçe olarak onu gösteriyor. Meşrutiyetin ilanı ile yönetim şeklinde değişiklik yapıldı. Evet, artık halk az da olsa, kısıtlı da olsa yönetime katılıyor. Ne demiştik hatta? Padişah artı meclis. Bu da doğru. Seçimlerde kadın erkek tüm Osmanlı tebaası katılmış. Bununla alakalı bir şey söylemiyor. Kadın erkek hepsi katılmış. Buna bir şey söylemiyor. Milletvekilleri arasında fikir birliği yok. Evet, milletvekilleri arasında uzlaşmazlıklar var. Aslında 2. Abdülhamit zaten bunu bahane ederek, Osmanlı-Rus Savaşı'nı bahane ederek bu yüzden kaldırıyor. Aslında kaldırmasının temel amacı bu milletvekilleri arasındaki çatışmalar, uzlaşmazlıklar. Bu da doğru olacak. Yani burada söyleyemeyeceğimiz cevap C olacak.